Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ellezîne yu'minûne bil gaybi ve yukîmûne salate ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Allah'ın sevdiği müttaki kullar o kimselerdir ki gayba iman ederler görüyor gibi, namazı kılarlar titizlikle, zekatı verirler. Allah'ın kendilerine verdiği maldan fakire aktarırlar. Fakirin hakkını çıkarır verirler. Bakara suresinin ilk ayetlerinde Cenab-ı Allah bir nevi özetlemiş mali ibadetlerle bedeni ibadetleri ve bunları mutlaka yerine getirmemizi istemiş. Türkiye'de üzerinde durulmayan bir gerçek demiştik. Zekatı anlamak için illa zekat günü, illa zekat günü, illa zekat günü kavramını mutlaka anlamamız lazım. Nedir o? Değerli seyirciler, herkes aynı tarihte mi zengin oluyor? Yani seksen bir gram altın barajına ki biz ona nisap diyoruz. Aynı tarihte mi ulaşıyor? Hayır. Ahmet bir tarihte, Mehmet başka tarihte, Hasan başka tarihte, Fatma Hanım başka tarihte, Ayşe Hanım başka tarihte zengin oluyor. Zenginliğe ulaşıyor, o sınıra giriyor. Peki niye herkes Ramazan'da veriyor? Herkes Ramazan'da mı zengin oldu? Hayır. İlla Ramazan'da vermek şart mı? Hayır. Ramazan'dan beş ay evvelki tarihte zengin olmuşsan, o tarih geldiği zaman zekatını bekletmen doğru da değildir. Ramazan gelsin de o zaman vereyim demen doğru da değildir. Çünkü ibadetlerin en faziletlisi farz olur olmaz yerine getirilendir. Tıpkı namazın en faziletlisinin ezan okunur okunmaz kılınan namaz olduğu gibi. Herkes Ramazan'ı şart zannediyor, Ramazan'da verilir zannediyor, bekliyor Ramazan. Oysa ki bir kere dedim ki herkes zengin olduğu tarihi atacak, aslında kameri yıllar olarak atacak. Recep'in beşi, Zilkade'nin onu, Muharrem'in yirmisi gibi o tarih gelince zekatını verecek. Ama diyelim ki zekat gününüzü bilmiyorsunuz. Nisap miktarına ilk sahip olduğunuz, ulaştığınız tarihi bilmiyorsunuz. Şimdi kendinize bir tarih tespit edin. O tarih gelince zekatınızı verin.
Efendim o zaman hocam on beş Ramazan'ı tayin etsek olur mu? Peki on beş Ramazan'ı tayin edin. Ama mutlaka tayin edin. Niye? Çünkü malların değeri zekat günündeki değeri olarak hesaplanacak da onun üzerinden zekat verilecek. Diyelim ki bir vatandaşın üç kilo altını var. Altın dünden dokuz yüz liraydı, bugün dokuz yüz yirmi lira oldu. E zekat günü belli olmazsa hangisinden verecek? Hani altının kendisinden vermeyip de değerinden T L olarak zekat verdiğini düşündüğümüz zaman ben bu misali veriyorum. Altının kendisinden verirse e, gramını hesaplayacak, yüz gramda iki buçuk gram verecek. Ne zaman verirse versin. Veya hangi tarihte hesaplarsa hesaplasın değişmeyecek ama değerinden verirse. Kumaşının zekatını verecek. Ama geçen ayki fiyatını mı verecek, bu ayki fiyatını mı verecek? Zekat günü neyse, hangi tarihse o tarihteki değerini hesap edecek. Faizle uğraşmayan müesseselerin hisse senedini almış. İniyor, çıkıyor. Hangi tarihteki hisse senedi değerini hesap edip de üzerinden zekat verecek? Kendi zekat gününü bilirse o tarihtekini değerinden verecek. Müteahhit kardeşlerimiz üç yüz dairelik bir inşaata giriyor. İnşaatın hepsi bir günde bitmiyor ki. Kimi kabada, kimi incesi bitmiş, daha satışa hazır değil. Kimisi çatısı tamamlanmış, anahtar takılmış, hazır. Hangisinin değerini neye göre hesap edecek? Zekat gününü bilirse, o gün geldiğinde şu su basmanına çıkmış olan dairelerin bugünkü maliyeti ne kadar? Bugün mal etsem kaça mal ederim? Bak satsam değil. Kabası bitmiş olan daireleri bugün mal etsem kaça mal ederim? Bitmiş satışa hazır anahtarı üstünde olan daireleri bugün mal etsem kaça mal ederim? Satarsam değil. Bunların zekatını verecek. Zekat gününü bilmezse bunları nasıl hesaplayacak? Mutlaka zekat günü, mutlaka zekat günü, mutlaka zekat günü dedik. Tamam hocam, hesapladık. Büyük de bir inşaatın içine girdik. Maddi de nakit sıkıntısı da çekiyoruz. Bir çıktı ki yüz elli bin lira zekat vermemiz gerekir. Bizim cebimizde on bin lira bile yok. Peki kardeşim, önce sen zekat gününde borcunu hesapla. Bir kenara yaz. Benim yüz elli bin lira zekat vermem gerekir. Sonra diyelim ki bir ay sonra verdin. Tefe tüfenin farkı neyse onu koy. Fakirin hakkı zayi olmasın. Fakirin hakkını yeme.
Ben altın ve dövizi teklif edemiyorum çünkü onlardaki zikzak çok farklı. Tefe tüfedeki farkı ilave ederek seneye yayarak da verebilirsin. Bir fakirin her ay kiranı ben ödeyeceğim müsaade edersen deyip kirasını ödeyerek bir sene boyunca o zekatını verebilirsin. Ama her ayı ödediğinde üzerine tefe tüfe kadar da fark koyarak onu da fakirlere ayrıca sadaka olarak vermek şartıyla. Aslında zekat hesabında kameri hesap dediğimiz hicri hesap, hicri sene geçerlidir. Ancak efendim biz otuz bir on iki itibariyle envanterimizi tespit ediyoruz, mallarımızı sayıyoruz. Ramazan bazen Nisan'da geliyor, bazen Haziran'da geliyor, bazen Eylül'de geliyor. Tekrar saymamız kolay değil. Peki ne diyorsun kardeşim? Acaba miladi takvime göre, güneş senesine göre de zekatımızı hesaplayıp verebilir miyiz? Verebilirsiniz. Bir farkla. otuz bir on ikide tespit ettiğiniz malların her sene otuz bir on ikide zekatını vermeye karar vermişseniz, yüzde iki buçuk değil de yüzde iki nokta altı üzerinden vereceksiniz. O zaman ne olacak? Hani kameri ay seneler dediğimiz hicri sene otuz altı senede, düzeltiyorum, otuz üç senede bir sene fazla geçiyor ya, oradan fakirin hakkı sizde kalmış olmayacak. Onu telafi için iki buçuk değil iki nokta altıdan vereceksiniz. Hocam anlıyor gibiyiz zekatı ama bu kadar çetin olduğunu da bilmiyorduk. Ben onu dünden söyledim. Efendim biz yüz bin lira ile alışveriş yapıyoruz, ticaret yapıyoruz. Sermayemiz yüz bin lira. on bir ay hiçbir iş yapamadık. Sene dolmaya bir ay kala bir iş yaptık, on bin lira daha kazandık, yüz on bin lira oldu. Siz dediniz ki malların üzerinden bir yıl geçmesi gerekir ki zekat icap etsin, zekat vermek gereksin dediniz. Bu on bin lira bir yıl bekleyip daha sonra mı zekatı verilecek, yoksa ana parayla beraber birleştirilerek mi zekatı verilecek? İlk seksen bir gram karşılığı olan nisap miktarı malın üzerinden bir yıl geçtikten sonra ilavelerin, ek gelirlerin, sonradan kazanılanların üzerinden ayrı ayrı birer yıl geçmesi gerekmez. Zekat günü burada da önemli. Zekat gününden bir gün evvel kazanılan dahil olacak, zekatı verilecek. Zekat gününden bir gün evvel harcanan da bütçeden çıkmış olacak, zekatı verilmeyecek.
Tıpkı hani ticaretle uğraşan kardeşlerimiz beyannamesini verirken otuz bir on ikiye göre veriyor ya, bir Ocak'ta satıp da kazandığı malın karı gelecek seneye kalıyor. otuz bir Ocak'ta sattıysa bu sene beyannameye dahil etmesi gerekiyor. Aynen onun gibi zekat günündeki değeri verilecek. İsterse bir gün evvel kazanılsın, isterse beş gün evvel kazanılsın. Efendim, bazıları diyor ki yüz bin liramız vardı, yirmi bin lira kazandık, yüz yirmi bin oldu. Evet, e yüz binin zekatını geçen sene vermiştik. Bu sene yirmi bin kazandık. O yirmi bini versek yeter mi? Yetmez. Niye? Zekat kar vergisi değil, varlık vergisidir. Yani tamamından verilecek. Sermaye, ana para ve kar ilave edilerek verilecek. Biraz evvel dedim ki hisse senetleri zekat günündeki değerinden zekat verilecek. Zekata tabi. Maaşlar da zekata tabi mi hocam? Sevgili kardeşim, maaş bir taraftan geliyor, harcama bir taraftan devam ediyor. Zekat gününde, illa biz zekat günü niye dedik? Bütçede ne kalmışsa, havuzda ne kalmışsa, ailenin varlığı veya kişinin varlığı, düzeltiyorum, aileninki hepsi beraber hesaplanmaz. Herkes müstakil hesaplanır. Büluğa ermiş, akıl baliğ olmuş, oğlumuzun da malı ayrı hesaplanır, kızımızın da malı hesap, ayrı hesaplanır, erkeğin de malı ayrı hesaplanır, kadının da malı ayrı hesaplanır. E maaşları var, kazanıyorlar. Bir taraftan da harcıyorlar. Zekat günü elinde kalana bakarız. seksen bir gram ve daha fazla ise, üzerinden de bir yıl geçmiş ise, zekat günümüzü yazmıştık ya, o geriye kalanın zekatı gerekir. Yoksa ben bin lira maaş alıyorum, her ay yirmi beş lirasını vereyim. Verirsen verirsin ama böyle bir mecburiyet yok. Birikeni vereceksiniz. Dedim ki bazı konular teşvik alanına girmiştir zekattan. Meskenleri ve iş yerlerini anlattım. Adamın ikinci, üçüncü, dördüncü dairesi varsa değerinden değil gelirinden verecek. İş yeri varsa fabrikanın değerinden değil gelirinden. Hayvanlar konusunda öyle bir teşvik var ki değerli seyircilerimiz. kırk koyunda kaç koyun zekat verilmesi gerekir desem yüz kişiden doksan dokuzu bilir ki bir koyun. seksende kaç koyun desem doğru söyleyenler yarı yarıya azalır. Hemen iki koyun diyenler çıkar. Hayır, yine bir koyun. Yüze ulaşırsa koyunların sayısı ne kadar, kaç koyun zekat vermesi gerekir desen doğru cevabı bilenlerin sayısı yüzde ona iner. Ama ben işi uzatmadan söyleyeyim. Bizim dinimiz kırk koyunda bir koyunu zekat olarak istiyor ama yüz yirmiye kadar muaf tutuyor.
yüz yirmi bir derse ikinci koyunu istiyor. yüz yirmiye kadar bir koyun. Niye? Hayvancılığı teşvik ediyor. Senin yüz tane koyunun varsa etinden, yününden, derisinden, yavrusundan zaten diğer insanlar istifade eder diyor. Bugün hayvancılığın ne kadar önemli olduğunu anlıyoruz. Bugün meskenin ve iş yerlerinin, istihdam sahasının ne kadar önemli olduğunu anlıyoruz. Bizim dinimiz bin dört yüz sene evvel bu üç sahaya da muafiyet getirmiş. Şuraya kadar bunlardan zekat vermeniz gerekmez. Şundan sonra da miktarı şudur demiş. Efendim hocam, seksen bir gram altını tutarsa dediniz ama bizim otuz gram altınımız var. yirmi gram tutarında dövizimiz var. Efendim elli gram altın tutarında gümüşümüz var. Bütün mallar toplanacak, seksen bir gram altın değerine ulaşıyorsa işte onun zekatı verilecek. Hemen aklımdayken söyleyeyim. Diyelim ki yüz gram altın seviyesine çıktı. Yukarıdaki on dokuz gramın zekatı mı verilecek, yüz gramın tamamı mı? seksen iki gram dedi mi hepsi zekata tabidir. Sadece yukarıdaki barajın üstündeki miktar değil, hepsi zekata tabidir. Peki ama hocam borçlarımız var. Ha. Düşülebilen borçlar var, düşülemeyen borçlar var. Bir, yüz yirmi aylığına ev almış, borçlanmışsın. Oturduğun evi ama dikkat et. Oturmak üzere aldığın evi yüz yirmi ay vadeyle almışsın. Elinde de yüz bin lira param var. Ama niye hepsini vereyim canım? Madem yüz yirmi ayla almıyormuş demişsin, almışsın. Elindeki yüz bin liradan bir sene içerisinde ödeyeceğin taksitlerin tutarını düşersin. Tamamını değil. Bir sene sürede ne ödeyeceksek on iki aylık borç taksitlerini düşebiliriz. Ancak bir kardeşimiz de ikinci evi almış, ona borçlanmış. İkinci evin borcunu mevcut paradan düşemez. Çünkü ikinci evin kendisi zekata tabi değil ki borcunu mevcuttan düşebilelim. Efendim şurada bir seksen doksan bin liramız var ama hanımla beraber hacca gideceğiz. Zaten iki kişinin haccı da epey tutuyor. Biz bunu hac için biriktiriyoruz. O parayı yatırıncaya kadar zekata tabidir. Gidip gitmeyeceğinizi Allah'tan başka kimse bilmez. Ev için biriktiriyoruz. Evi alıncaya kadar, pazarlığı yapıncaya kadar o para zekata tabidir. Otomobil için biriktiriyoruz. Alıncaya kadar zekata tabidir. Aldıktan sonra şekli değişir, hükmü değişir. Toprak ürünlerinin de zekatı var.
Ama ben sadece özetini arz edeyim. Arz etmeden evvel şunu söyleyeyim. Sanki zekat sadece ticaretle meşgul olan tüccarların vereceği bir vazife, ibadetmiş gibi. Kardeşimiz İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Bursa'da oturuyor ama memleketten iki ton fındık geliyor. Memleketten her sene beş ton üzüm çıkıyor bağından. Canım olsun, onlarda ne var ki diyor. Hayır. Toprak gelirleri eğer yağmurla yetişiyorsa onda biriyle zekata tabi. Yüzde iki buçuk değil, yüzde onuyla zekata tabi. Yok eğer sulanması için para harcanıyorsa, bir kısım masraflar yapılıyorsa, o masraflar düşüldükten sonra geriye kalandan verilirse yüzde on, o masraflar düşünmeden elde edilen toplam gelirden, gelir üzerinden verilirse yirmide bir, yüzde beş olarak zekatı verilir. Hayvanlar için koyunu misal verdim. Büyükbaş hayvanda otuzda iki yaşında bir dana verilir. Diğer teferruatı ilmihal kitaplarından bakmanızı istiyorum. Çünkü sayılara göre verilen dananın ya da buzağının yaşları değişiyor. Dedik ki bizim zekatımızın üç ayağı var. Biri zengin, biri mal, biri de alan fakir dedik. Fakirde aranan şartlar nelerdir? Bir, Müslüman olacak. Hocam Müslüman da abdesti yok, namazı yok. Şart değil kardeşim. Bakın gayrimüslime zekat verilmez. Hristiyan bir komşumuz var, zekatımızı veremeyiz. Ama yardım ederiz. Sadaka olur, sevap kazanırız. Zekatımızı veremeyiz. Müslüman ama namaz kılmıyor, oruç tutmuyor. Zekatımızı versek caizdir. Ama kardeşim ben zekatımı namazını kılan, orucunu tutan bir fakire vermek istiyorum. O da senin tercih hakkındır. Ama verilirse caizdir. İki, zekatı verebilmemiz için bali olacak, akıl bali olacak ya da paranın kıymetini bilecek mümeyyiz yaşta olacak. Çocuğa götürüp de zekatı veremeyiz. Çocuklar da hesap buluğa kadar babasının malıyla olur. Daha düzelterek söylüyorum. Diyelim ki ilkokuldaki fakir bir çocuk var. Babası zenginse o da zengin sayılır. Babası fakirse götürür babasına veririz, isterse o çocuğa harcar. İstersek babası fakir olan bir öğrenciye ayakkabı, elbise, kitap, çanta gibi eşya olarak da alıp verip zekatımızdan düşebiliriz.
Bir kişiye zekatın verilebilmesi için nisap miktarı malı olmayacak. Ne demek hocam? Hani seksen bir gram altın dedik ya, düz olsun diye bin liradan seksen bir bin lira dedik ya. Bir insan düşünelim ki bir kardeşimizi düşünelim. Evi var, içinde eşyası var, kırk bin lirada parası var. Biz buna zekat verebilir miyiz? Veririz çünkü hala dinen fakir, nisaba ulaşmamış. Ne kadar verebiliriz? Nisaba çıkacak kadar, seksen bir grama çıkaracak kadar. Ondan sonra vermemiz caiz değil çünkü o da zengindir. Hemen zekat vermesi gerekmez, bir yıl beklemesi gerekir. Fakat zengin sınıfına girmiştir. Zengine zekat caiz değildir. Efendimiz la zekate li ganiyyin, hiçbir zengine zekat yoktur demiş. Sadece zekatı toplayıp dağıtmakla memur olan, sırf işi gücü zekat toplayıp dağıtmak olan insanların maaşları zekattan karşılanabilir. Bugün vakıf ve derneklerde, başka işte değil, sadece zekat fıtra toplayıp dağıtmakta kullanan işçinin, memurun zekatı, düzeltiyorum, maaşı zekattan verilebilir. Efendim hocam, bizim verdiğimiz gün adam fakirdi. Fakat iki gün sonra babası öldü, beş yüz bin lira miras düştü. O bizim zekatımızı etkilemez. Verdiğimiz gün fakir olması yeterlidir. Bir başka kuralı söyleyeyim. Fakire zekat verildi diye onun karşısında bir iş istenmez. Fatma Hanım'a zekatımızı verdik, biraz geçiminde sıkıntı çekiyor, nisaba malik değil, dinen fakir, evet. E gelse de bizim evi bir temizlese. Olmaz öyle şey. Ahmet Bey'e verdik, bahçeye uğrasa da bahçeyi bir elden geçirse. Olmaz öyle şey. Zekata karşı bir iş istenmez. Bir işe karşılık verilen ücret de zekata sayılmaz. Hocam bir insanın ayda on beş bin lira maaşı var. Biz bu insana zekat verme yükümlülüğünü koyabilir miyiz? İki, bu kişi zekat alabilir mi? Maaşı bizi ilgilendirmez. Birikmiş, tasarruf ettiği, elinde kalan seksen bir gram altın karşılığı parası veya malı var mı yok mu? Parası veya malı diyorum, dikkat edin. İnsan bazen gayrimenkulünden dolayı zengin olur, elinde parası olmayabilir. Zekat vermemesi de gerekebilir. İkinci, üçüncü dairesi olduğu gibi. Oradan da aldığı üç bin lira kirayla geçiniyor. Birikmiş seksen bin lirası yok. yetmiş beş bin lirası yok. Bu zekat vermeyecek ama zekat da alamaz olur. Çünkü dinen zengin sayılmıştır. Biz insanların, kural olarak söylüyorum, gelirlerine, aylık maaşlarına bakmayacağız. Birikimlerine bakacağız. Birikimi nisaba ulaşmışsa kendisi verecek, nisaba ulaşmamışsa zekat bile alabilecek.
Bir insanın sosyal statüsüne bakılarak zekat verilip verilmeyeceği tespit edilemez. Ne demek istediğimi anlatayım. Dullara zekat vermek caiz mi değil mi hocam? Kardeşim, A dul var, kocasından milyonlar kalmış. Dul diye bizim ona zekat vermemiz elbette caiz değil. B yetimi var, babasından üç milyon maaş, miras kalmış. Yetim diye biz ona zekat verme durumunda değiliz. Onu da alma durumunda değil. Onun vasisi var, velisi var. O tasarrufta bulunacak, ona zekat verilmez. Öğrencidir. Öğrenci var, belki de yüz bin lira parası var. Zekat ona verilmez. Askere zekat verilir mi? E, zenginse verilmez, fakirse verilir. Hocaya zekat verilir mi? Zenginse verilmez, fakirse verilir. Zenginliğin ölçüsüne seksen bir gram altın. Evi ve içindeki eşya hariç, bindiği otomobil hariç. Ama ana anlatmak istediğim şu. Yani sıfatına göre hareket edilmez. Hani zaman zaman Ramazan'da gazetelerimiz manşet atardı. Memura zekat vermek caiz imiş. Diyanet böyle fetva verdi. Hangi memura kardeşim? A memur var, zekat verilebilir. B memur var, verilmesi caiz değildir. Hatta A'nın maaşı da düşüktür. Asgari ücretle çalışıyor ama biriktirmiş seksen beş bin lira parası var, yetmiş beş bin lira parası var. Alamaz. B'nin maaşı on beş bin lira ama ev halkı fazla, hastası var. İlaca para yetiştiremiyor, birikmişi yok. O alabilir, öbürü alamaz. Aldığı maaşın şekline bakmayız, miktarına bakmayız, birikimine bakarız dedik. Efendim, tamam hocam, biz ancak nisap miktarı kadar e, zekat verebiliriz. Sıfırda olan, evi var, eşyası var, bir kuruş parası yok. Biz bu kişiye seksen bir gram altın değeri kadar zekat verebiliriz. Bir de, hocam sıfırda değil, oturduğu evi almış, iki yüz bin lira da eve borcu var. Biz ne kadar verebiliriz? iki yüz bin artı seksen bir gram altın değeri kadar verebiliriz. Çünkü borcu karşıladığımız zaman sıfıra çıkıyor, seksen bir gram da onun alma hakkı var. İnsanların zekatla mükellef olurken mallarını toplamaları gerektiği gibi, zekat alırken veya verirken düşebilecek borçlarını da düşme hakkı var. Bunu daha önce söylemiştim.
Bazı borçlar var ki zekatla kapatılamaz, caiz değildir. Konusu haram olan, kumar borcu gibi, içki borcu gibi olan borçlar zekatla kapatılamaz. Bir zengin bir fakiri hacca gönderip o harcadığı parayı zekatından düşemez. Zengin fakire parası, zekatını verir. O fakir o parayla umreye veya hacca giderse haccı caizdir, yetişiyorsa, o para yetişiyorsa. Bir fakirin de ihtiyacından fazla hacca gideceğim diye nisap miktarının üstünde zaten zekat kabul etmesi caiz değil. Başka fakirlere de sıra gelecek. Sen hacca gitmek üzere zekatları topluyorsun, öbür fakire sıra gelmiyor. Umreye gitmek üzere zekat toplanmaz. Aldığı para umreye nasıl yetebilir? Yetebilir. Aynı zamanda şofördür. Aynı zamanda sağlıkçıdır. Aynı zamanda din görevlisidir. Bir miktarda zekat almıştır. Ya şu sekiz bin lirayı da harçlık yapayım, umrede kullanayım, zaten de devlet beni görevlendiriyor diye gidebilir. Ama bir zengin bir fakiri zekatıyla hacca, umreye gönderemez, caiz değildir. Efendim, kimlere zekat verilmez sorusunun bir de akrabalık açısından incelenmesi gerekir. Bir insan ne kadar fakir olursa olsun annesine, babasına, dedesine, ninesine zekatını veremez. Evladına, evladının evladına, torununun çocuğuna zekatını veremez. Bunun dışındaki yan akrabalar, amca, dayı, teyze, damat, kayınpeder, kayınvalide, amcaoğlu, dayıoğlu, bu gibi insanlara, akrabalara zekat verilebilir. Ana baba, dede, nine, evlat ve evlatların evladına zekat verilemez. Ne kadar fakir olurlarsa olsunlar. Yurt dışında bir kısım fakirler var, yurt içinde fakirler var. Bazı kardeşlerimiz diyor ki biz önce gel, gel kendi fakirimizi düşünelim, yurt dışındakini boş ver. Doğru değil. Efendim orada açlıktan ölüyor, hepsini oraya gönderelim. Bizim fakir ne olacak? En iyisi taksim etmek, yurt içi, yurt dışı dengeleri sağlamak. Efendim zekatımızı camiye, yola, köprüye, çeşmeye, okula vermemiz caiz değil. Çünkü vazgeçilmez iki şartı var zekatın. Biri niyet, biri de temlik. Yani zekat niyetiyle vereceksiniz, bir de fakirin mülküne geçirilecek, tasarrufuna geçirilecek. Fakir onu istediği gibi kullanabilecek. Bir köye okul yaptırdık. Kimin okul? Kimsenin değil.
Herhangi bir fakir o okulun bir bölümünü satabilir mi? Nasıl satacak canım? Kamunun zaten. O zaman olmaz. Cami yaptırdık. Ne güzel, Allah'a secde ediliyor. Zekattan olmaz. Fakirin mülkü değil ki. Fakir de gelir kılar, zengin de gelir kılar. Kişiler zekatlarını direkt verebildikleri gibi dernek, vakıf aracılığıyla da verebilirler. Kredi kartıyla vermek caiz, çeklerle zekat vermek caiz, yardım çekleriyle git gıda al demek caiz. Şuradan alışverişini yap, ben her ay sonunda hesabını ödeyeceğim dese zekatına sayabilir. Kolye koyduğu gıda maddesini zekatına sayabilir ama yedirdiği yemeği sayamaz. Zekatın da kazası var mı hocam? Geçmiş senelerde vermemişsek vereceğiz. Peki gelecek senelere yönelik zekatımızı verebiliriz? Verebiliriz. İleride o seneler geldikçe düşeriz. Fakirin borcunun verilebilmesi için ondan izin almak gerekir. Onun bilgisi olmadan yapılan ve ödemeler zekattan düşülmez. Bir de fıtra var. Yine dinen zengin olan kişilerin ki bütün malları hesaplanır fıtrada. Sadece zekata tabi mallar hesaplanmaz. Ailesinde kaç kişi varsa her sene fert başına Diyanet'in ilan ettiği o miktarı fakirlere vermesine de fıtra borcu diyoruz. Vacip bir görevdir. Bayramdan önce verilmeli ki fakirler de bayrama harçlık bularak girmiş olsunlar diyor. Allah verdiklerinizi vereceklerinizi kabul etsin diye dua ediyor. Allah'a emanet ediyorum.